Abi. Abi.
Orospu çocuğuyla Minecraft yeni bir bölümde sizlerleyiz. Bugün Minecraft oynuyoruz. Lan vurma vurma bak burada da ya. Hadi bekle abi, dur bir bekle. Dur bir dur dur. Şimdi güzel bir ağaç toplayıp ev yapalım baba. Ha? Hadi başlayalım abi.
Toprak.
Oğlum siktir git, başka ağaç mı yok amına koyayım ya?
<laughs> Bizi ben de
Lan başka ağaç mı yok orospu çocuğu?
Lan bırak.
Lan siktir git oğlum, bir sürü ağaç var.
Bırak.
Mal amına koyayım ya.
Ya benim benim.
Lan dur dur, mal mısın amına koyayım ya? Ulan bir tane gelmedi orospu evladı, bir tane gelmedi ya.
Abi.
Abi vallahi. Ya orospu çocuğu trolleme trolleme. Ya dur oğlum dur ya. Lan dur, adam akıllı ev yapak bak dur. Of öleceğim dur ya. Vurma oğlum.
Abi al.
Ah dal dal. Dal şuna.
Al.
Abi dal şuna dal. Lan dal şuna.
Al al. Al.
Lan orospu çocuğu.
Alo neredesin?
Ya bura nere oğlum, yanına çek beni ya.
Geldim.
Oğlum dur, adam akıllı oyun oynayak dur.
Tamam dur adam akıllı oynayayım. Yolun açık olsun ama
Abi ağaç topla, ağaç topla. Ağaç topla abi bana, ağaç topla.
Ha.
Oğlum benim üstümde bir şeyler çıkıyor. Ne oluyor oğlum alo? Şşş. Oğlum ne oluyor?
Alo.
Lan ne oluyor oğlum?
Oğlum sen delirdin mi?
Lan ne yapıyorsun oğlum? Lan vurma vurma, mal mısın?
Oğlum bak vallahi vurmuyor. Bak benim.
Lan orospu çocuğu ne yaptın gene ya? Alo?
Ne oldu ya?
Lan ne yapıyorsun ne yapıyorsun? Aaaa!
Lan ben bir şey yapmıyorum.
Lan vurma vurma, anasını siktim köpeği. Oh, of. Kur'an çarpsın oyun oynamıyor bununla ya.
Alo gel gel sana bir şey vereceğim gel.
Dur bekle. Ne verdin? Lan oğlum gay misin? Yapma yapma. Amına siktimin geyi ya.
<laughs> Lan al şunu al.
Ya siktir git amına koydumun geyi ya.
Lan al şunu.
Lan yok yok siktir git ya.
Gel gel odun vereyim gel. Gel odun vereyim.
Alo masa masa nasıl yapılıyordu?
Masa ne? Alet çantası mı?
Ha.
Dört tane tahtayı yan yana koyacağım. Bu.
Aaaa!
Ne oldu lan?
Aaaa!
Ne oldu?
Aaaa! Lan yapamıyorum yapamıyorum ya.
Lan ben yaptım.
Ya ananı sikeyim ya.
Ama senin...
Lan.
Ne oldu?
Ya orospu çocuğu altı tane yaptım ya.
<laughs>
Dur dur.
Oğlum gene ne oluyor sana?
Ya amına koyayım vurma vurma vallahi çıkacağım oğlum ya. Lan şu lan Minecraft'ı düzgün oyun oğlum bari ya.
Lan vallahi vurmuyorum ya. Vuruyor mu?
Abi Allah için yapma ya.
Lan vurmuyorum vallahi vurmuyorum.
Abi at. Ev yapacağız ev. Gel ev yapacağız. Nereye yapak evi?
Gel.
Oğlum bak akşam olacak bak ev yapak. Şuna dal şuna dal şuna dal.
Gel.
Dal şuna dal şuna alo.
Alırız. Alırız alırız alırız.
Dal şunu alacağız alacağız bekle alacağız. Abi kes şunu kes şunu kes şunu.
Alırız alırız.
Lan bana değil bana değil.
Alırız.
Al şunu al şunu. Et çıktı et çıktı.
Al al.
Çiğ yemem oğlum. Gel buna, buna gel buna gel bak. Bekle bekle. Arkandan bekle arkandan bekle. Lan bekle bekle ya.
Çabuk çabuk çabuk.
Kes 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 kes.
Çabuk çabuk çabuk.
Kıs kıs kes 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 kes. Ya kes. Lan ben değil ben değil ya. Oğlum iki kalbim kaldı ya.
Gel bir tane daha bulalım.
Oğlum canımı nasıl dolduracağım?
Et yiyeceğim. Oğlum çiğ yeme.
Ya sikerim oğlum hayırdır amına koyayım. Doğadan geldik doğadan gideriz hayırdır amına koyayım ya. Bir tane adam var ya oğlum çiğ yiyor. Bir tane belgeselde adam var ya.
Adı neydi onun?
Çiğ çiğ yiyor oğlum amına koyayım. Adam bir şey olmuyor bize mi olacak? Hadi gel gel bir tane ev yapak.
Gel.
Nereye yapacağız?
Gel bir yer bulak ya.
Oğlum nereye yapacağız ki? Abi iki kalbim var ya. Alo. Oğlum bir şey yap bak.
Aha! Alo! Lan ne oluyor? Ya orospu çocuğu niye öldürüyorsun beni ya?
Lan öldürmedi.
Ya ananı sikeyim oğlum, ne oldu ya?
Ne oldu az önce?
Ya lan oğlum itemlerim. Ya ananı sikeyim ya, alo.
Oğlum sen ne oldu, salak mısın ya?
Oğlum ne oldu ne oldu, mal mısın sen ya?
Oğlum sen aptal mısın ya?
Oğlum neredesin beni? Ya yapma yapma ya. Oğlum düzgünce oynayak hadi, yapma ya. Alo.
İtemlerin nerede?
Of. Oğlum dur, ev yapacağım ev ev.
Hadi odun kas, odun kas.
Lan itemlerim yok ki, neredesin?
Arkandayım.
İtem?
Hı?
İtemlerim nerede? Ha?
Lan ne bileyim ya.
Ya orospu çocuğu ev yapacaktım, odunum vardı ya. Odun at... Aa buldum buldum alo. Buldum lan. Lan çalma çalma.
Dur. Ben bir ev yapacağım ya. Tam sana göre bir ev.
Ya siktir git orospu çocuğu ya. Götüne girsin amını siktim vallahi. Oğlum ben şöyle deniz kenarına güzel bir ev yapacağım ha. Bu ne lan?
Hı, lan bu ne?
Onu sikim, köpeğe bak lan.
Lan, lan bu daha önce yoktu.
Lan köpeğe bak.
Vur vur. Vur vur şey yapacak mı?
Dur dur bekle dur.
<laughs> Lan dur yap. Lan yapma yapma.
Lan dur dur. Lan dur on beş dakika dur ya.
Lan yapma yapma.
beş dakika dur oğlum ya. Dur dur.
Oğlum Allah için yapma ya. Lan yapma oğlum yapma.
Dur dur. Kaçma kaçma gel. Gel kaçma gel. Oh yeah man. Kaçma. Kaçma kaçma gel.
<laughs> Lan yeter yeter.
Kaçma gel kaçma.
Lan yeter.
Kaçma kaçma. Ya dur orospu çocuğu ya.
Lan yapma yapma. Ev yap ev.
Bak, bak vallahi var ya. Şöyle bak. O manzaraya bak ya. Şuraya ev yapılmaz mı oğlum ya? Dur dur.
Alo suya yapma suya yapma.
Niye oğlum?
Şuraya yap şuraya yap suya yapma. Lan ev batar mal mısın ya?
Oğlum orayı yapacağım da.
Tam kır şunları.
O buraya... Dur dur.
Ev,
Tamam tamam dur.
ev, ev batar oğlum o zaman.
Bekle yapacağım ya. Bak şöyle asimetrik bir ev... Ya kır onu.
Amına koyayım eve gel ya. Güzel bir ev yapacağım ya ben buraya. Bak bana odun topla bak. Odunum bitiyor oğlum ya.
Dur dur var.
Odunum bitiyor. Şöyle bir şey yapacağım. Şöyle gideceğim ya bekle.
Oğlum sen iyi yapıyorsun ha. Vur. Vur vur.
Abi ben var ya hep böyle küçükken hayal etmiştim ya. Şöyle böyle deniz kenarında bir evim olsun. Bugüne nasipmiş ya.
Oh, biraz da ben yapayım lan. Alo.
Hı?
Alo biraz da ben yapayım.
Ya yapma oğlum sen yapma ya.
Ö- önden önden.
Köpek orospu çocuğu ya.
Önden önden.
Oğlum güzel bir ev yapıyorum ha. Cidden güzel olacak ha ev. Pencere koyacağım ya şöyle. Pencere koyacağım şöyle. Bak şöyle bir pencere daha yapacağım. Oğlum ne oldu bu eve ya? Bana balta yapsana. Balta yap bana. Bak şöyle bir... Ya ananı... Ya ne oldu oğlum, itemlerim gitti. Alo itemlerim gitti lan.
Ne oldu?
Oğlum itemlerim nereye gitti ya?
Düştü mü?
Versene.
Düştü mü?
Ya nereye gitti oğlum itemlerim? Ne yaptın gene ya?
Bu mu? İtemlerin bu mu?
Nerede? Ya bu ne orospu çocuğu, boşaldın mı yere ya? Ya al götüne sok ipi amına koyayım ya. Ne güzel ev yapıyorsun ananı sikeyim ben senin ya.
İtemlerin nerede?
Odun ver odun.
Dur al.
Ama kolum köpeği ya.
Alo odun kasıyorum odun.
Bak bir tane pencere şurada oldu. Tam asimetrik ya. Vallahi bu oyunu oynuyorum amına koyayım ha.
Abi.
Bak orada da bir pencere var. Şöyle bir pencere yapacağım o zaman buraya. Abi şu Minecraft müziği beni boşaltıyor ya.
Ama bak düzgün konuş ya.
Aa, Ha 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 ha. Şimdi kapı, şöyle şuraya kapı, şöyle bir kapı yapacağım ya.
Kapı yapmayı biliyor musun?
Kapı yapsana bana.
Dur yapayım.
Şöyle kapı koysam şöyle. Oğlum bu nasıl bir ev oldu ya?
Kapıyı nereye koyuyoruz?
Oğlum anıtkabir yaptım gene ya.
Kapıyı nereye koyuyoruz?
Ver bana, ver bana koyacağım.
Lan bu ne?
Bir tane daha lazım ya.
Alo hareket kes.
Bir tane daha lazım kapı. Bir tane daha kapı ver ya.
Dur dur. Alo hareket kes.
Ya orospu çocuğu ne yapıyorsun ya?
Gördün mü hareketi?
Oğlum hareketini sikeyim, bir kapı daha ver ya. Ya.
Al.
Oğlum buraya çıkamıyorum ya. Ha.
Al. Al oğlum.
Alo. Alo zombi geldi.
Dur dur.
Oğlum al. Alırız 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 alırız.
Oğlum hayırdır lan? Hayırdır lan? Sen kesti.
Yes.
Alo ben bu evin altını tahta yapayım değil mi?
Ha?
Tahtadan yapayım değil mi?
Yap yap.
Oğlum bu ne? Aydınlık yok. Lan bu ne?
Güzel bir ev oldu ha. Abi şuna kolun mu amına koyayım ya? Kral bunu ya. Lan ne yapıyorsun orospu çocuğu?
Hendek kazıyor. Valla bana bırak ya. Evin altını bana bırak, benden sorumlu.
Bu cam neyle yapılıyordu?
Kum.
Kum toplamaya gidiyorum ben.
Kum.
<laughs> Kum toplayacağım. Lan sikim alo. Oğlum o ne lan? Alo.
Ne oldu?
Lan değişik bir zombi var burada.
Yemin et.
Dur dur kum toplayacağım. Şu kumları almam lazım oğlum, bak geliyorlar ya.
Çok topla lan.
Alo. Oraya gitmem lazım. Orospu çocuğu.
Çabuk.
Dur dur gelmeden toplayayım. Hadi hadi abi. Hadi abi hadi. Toplarım toplarım toplarım.
İşte bu oğlum, evin altı benden sorulur.
Dur dur dur. Toplayayım şunları.
Kum topladın mı lan?
Topluyorum.
Neredesin?
Kum topluyorum oğlum.
Oğlum senin yapacağın evi ya.
Niye?
Ah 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 ah. Alo.
Abi dur susturdum onu ya. Zombi geldi. Alo.
Ali yardım lazım mı?
Alo yardım alo. Alo yardım. Alo yardım.
Neredesin?
Alo yardım alo.
Lan neredesin?
Lan zombi alıyor beni, zombi alıyor. Lan yardım yardım.
Lan yanıma gel.
Lan yardım et yardım orospu çocuğu. Kestim kestim.
Nasıl edeceğim, seni göremiyorum ki.
Kestim. Orospu çocuğu.
Ali,
Amına koydum çocuğu. Aa. Aa. Gel buraya gel. Amına koydum oğlum gel.
Ali de değişik bir zombi var lan burada.
Amına ke. Al şunu, alo şunu al.
Değişik zombi.
Aldım güzel.
Değişik zombi.
Oğlum bu güçlü. Oğlum sen nasıl öyle vuruyorsun?
Gel gel, ben kum topladım ben de lan. Gel gel, kum balta var.
Lan gene bir hile yaptın. Orospu çocuğu gene bir hile yaptın ya.
Gel eve gel.
Kum topladım lan. İki canım var ha.
Tamam gel gel eve gel. Gir abi. Abi bu evin girişi ne ya?
Abi bu evin girişi niye burada? Sen yaptın ha. Neyle yapılıyordu lan? Ha?
Ne?
Lan ne oluyor? Ya orospu çocuğu ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun ya? Ya mal mısın oğlum sen ya? Lan iki dakika evi emanet ettik, anasını sikim patlattı evi ya. Orospu çocuğu ya. Lan bu evin haline ananı sikim ne güzel ev yapmıştım ya. Ya senin ananı avradını sikeyim ben ya.
Ya oğlum siktir git, sen oyun oyun oynanmıyor ya. Çıkıyorum oğlum ben. Siktir git orospu çocuğu ya.